Miyim ben?
Kız sen o weekend'de ne yaptın öyle?
Öyleyim arkadaşlar. Ne yaptım öyle?
Sen ne yaptın öyle?
Kız arıyordum, yoktu yani. Aa, dün ben tamam.
Ya ben gerçekten yok. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam dün ben, hayır bak dün ben, hayır bak dün burada Arınç vardı.
Sizi çok seviyorum. Büyük ihtimalle bu son yayınımızı birlikte.
Bak hayır bak dün chatte Arınç vardı. Hayır bir dakika gel buraya.
Ya yok vallahi ya.
Tamam gel buraya. Bak dün chatte Arınç vardı, tamam mı?
Ya vallahi hayır ya. Of.
Arınç dedi ki bana kız bul dedi.
Yani. Bana kız buldu falan demedi.
Yo öyle dedi.
Ben de yayındaydım.
Öyle dedi.
Gacı avlayalım dedin sen.
Hayır ben tamam işte ben de Arınç'a kız tavlamaya çalışıyordum ya.
Çocuk da dedi ki yenge beni parçalar yazdı. Boş yapıyorsun.
Yalan diyor. Ya Arınç sen yapma bari be. Gel lan buraya Arınç. Gel buraya. Discord'a gel. Gel gel.
Ya biliyorum yayını izliyordum zaten.
Barbar gel sen de.
Çocuk dedi ki parçalar beni yenge dedi. Sen de dedin ki ne olacak ya gel gacı avlayalım hadi. Ben seni bir avlatacağım ama. Sen çok kötü bak. Konuşamıyorum yayındayım diye.
<laughs> Barbar sıkıntı çıkacak yazmış. Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Arınç sen beni niye yüzüstü bırakıyorsun lan?
Alo.
Ben duymuyorum.
Bir şey diyeceğim. Şaka yaptım ben. Yenge bu arada harbiden öyle oldu olay ha.
Bak.
Vallahi öyle oldu.
Söyle Arınç.
Ben bu böyle şeylerde ben hayatta yalan söylemem.
Ah.
Cidden Dohun dediği gibi oldu. Bak ne oldu biliyor musun? Ben gittim çete, ondan sonra dedim ki Weekend'i gacı avı yapalım mı bana dedim. Gel lan gel lan sana yapalım dedi. Öyle gelişti olay.
Bak ne demişim? Gel lan sana yapalım demişim bak.
Kendine kendine ayarlama falan filan yoktu. Öyle bir şey yok.
Asla yani. Yani ben senin üstüne gül koklamam. Yani o işi bir geç. Anladın?
Koklarsan zaten. Hani neyse.
Anladın chat. <laughs> Barbar taktik verin. Başka nasıl söyleyebilirim?
Ya Oğuz
Kanka
<laughs>
ya.
ben yapıyorum yapıyorum.
Ya hayır ya.
Ben yapıyorum yapıyorum. Arınç atıyorum kanka. Tek taktik yapacak bir şey yok.
Sen sadece Arınç'a çalışıyorsun değil mi? Böyle pıt pıt pıt.
Aynen.
Ne kızmış arkadaş ya.
Tamam şaka yaptım, şaka yaptım.
Vallahi ne kızmış ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Lan seni çok seviyorum vallahi ya.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Ha.
Bir sus.
Ha.
Sevgilin yokken bu kadar kız düşkünü değildin ya.
Tamam. Tamam şaka yaptım, şaka yaptım. Tamam şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Yalan mı? Yalan mı?
Arkadaşlar yayına malzeme çıksın diye yapıyorum.
Evet bu arada.
Evet bu arada.
Yenge bu arada haklı. Yenge bu arada haklı.
Ya bak yine doğruyu söyledik. Bak yine doğruyu söyledik.
Ah be.
Takipçi kaybettik ya.
Tamam tamam size tekrar doğru bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Yapıyorsun ama sen de az değilsin. Bana böyle yapıyor. Aşkım diyor böyle şeyler yapmak zorundayım. Yayıncıyım.
Doğru, doğru,
<laughs>
Ben yayıncıyım
doğru, doğru,
Doğru. Doğru. Evet bak barbar.
bir sus. Ben yayıncıyım ayağına yatıyor ama aynı zamanda da işlerini hallediyor, anladın mı?
doğru.
Bak. <laughs>
Bak o gözünü oyarım senin.
Tamam bak barbar da diyor doğru.
Çok terbiyesiz ya.
Ben yayıncıyım.
Yenge doğru, doğru.
Doğru.
Bu konuda kesinlikle Oğuzhan'a hak veriyorum. Benim ilişkim de bu yüzden bitti. Tekrar barıştık. Oğuzhan haklı.
Bak gördün mü?
Ya tamam ben zaten